Evet arkadaşlar, yeni yılda tekrar sizlerle beraberiz. Hepinize iki bin yirmi iki umarım borsada kazançlı olarak geçmiştir ve iki bin yirmi üçte de bol kazançlar dilerim hepinize. Evet, bu hafta dokuz tane hisseyle karşınızdayım. üç tane video şeklinde kanalıma yükleyeceğim. Arsan'la başlayalım. Arsan'a dört Mayıs iki bin yirmi ikide bakmışız. dört Mayıs yani yaklaşık beş ay, sekiz ay önce. sekiz ay önce bak-, baktığımız grafikte bakın buraları bir direnç olarak belirlemişiz. Bu direnç görmüş. Daha sonra direnç altına gelmiş, desteklere gelmiş. Gördüğünüz gibi destek direnç arasında gitmiş gelmiş. Şurada görüyorsunuz şu kanal içerisinde. Daha sonra burada yani yaklaşık Ağustos civarında yukarı yönlü kırılımını yapmış ve yeni bir kanal oluşturmuş kendisine. Hemen güncel olanlara bakalım. Bunları da şunu silelim. Orası kalsın. Evet, kapanışta en yüksek on üç doksan yediyi görmüş. on üç doksan yedi direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Kapanışta on iki onlara kadar gelmiş. on iki sıfır dokuzda destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani destek direnç arasında bir kanalda çalışma yapmış. on üç doksan yedi üzeri kapanışlar yaparsa on dokuz ellilere kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. on üç doksan yedi altındaki kapanışlarda on iki sıfır dokuz, on bir kırk ve dokuz kırklara kadar bir desteği varmış gibi görünüyor. Bakın bu dokuz kırktaki destek aslında buradaki direnç noktası olan, fakat burada destek haline gelebilecek. Bakın şurası, görüyor musunuz? Destek haline gelebilecek dediğimiz noktalardan bir tanesi. Evet, e, yukarı yönlü hacimli bir kapanış yapmış. Umarım önümüzdeki günlerde de hacimli bir şekilde yukarı yönlü hareketi devam eder diyoruz Arsan için. Evet, hemen Flap'la devam ediyoruz. Flap Kongre toplantı hizmetleri. Ona da Mayıs ayında bakmışız. Yani yaklaşık sekiz ay önce. Ona da sekiz ay önce baktığımızda gördüğünüz gibi burada, e, direnci geçmiş. Buradaki direncine gelmiş. Daha sonra desteğe geri çekilmiş. Tekrar direnç üstüne atmış ve destek çalışması yapmış. Hep destek üstü kapanışlar yapmış. Burada bir desteğin altına sarkmış. Ancak tekrar kendisini toparlayıp burada yukarı yönlü kendine yeni bir yön çizmiş. Hemen o yöne bakalım.
Evet, Flap'a baktığımızda e, kapanışını on iki otuz ikiden yapmış. E, on bir altmış dokuzu en düşük yeri görmüş ve en yüksekte on iki altmışı görmüş. Şöyle baktığımız zaman on bir elli iki e, destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Desteğe yakın bir yerde aslında kapanış yapmış. on bir elli iki üzeri kapanışlarda on altı kırk, on yedi altmış dokuz ve yirmi yetmişlere kadar bir yükselişi olabilir diyor grafikte. Ancak on bir ellinin altındaki kapanışlarda on seksen altı ve sekiz altmış birlere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Bakın şöyle baktığımızda flap'a şu on bir elli iki, yani şuradaki destek ve direnç olarak baktığımız çizgide bakın burası kuvvetli desteklerden ve dirençlerden bir tanesi. Yani şu en son kapanışta e, en düşük on bir altmış dokuz noktasını gördüğü yer, yani şu on bir elli iki olarak işaretlediğimiz burası önemli destek noktalarından bir tanesi. Eğer buradaki yukarı yönlü hareketi devam ederse şuralarda kesişme olabilir. Bak şuralarda, şuralarda bir kesişme olabilir. Buradan da yukarı yönlü yeni bir kanala girebilir diyor. Bakın şöyle hareketi görüyorsunuz. Bir bakın tam buralara kadar gelmiş gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Tam aynı hizaya gelmiş. Yani bir çanak oluşumu olma olmuş, e, bir kulp. Yani aslında şu çanak derinliği kadar buradan yukarıda yönlü hareketini yapabilir diyor Flap'ın grafiğinde. Yani elinde olanların dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi. Evet, Gözde ile devam ediyoruz. Gözde'ye de Nisan iki bin yirmi ikide bakmışız. Yani ona da yaklaşık dokuz ay önce bakmışız. dokuz ay önceki baktığımız yerde bakın buraları destek, burayı direnç olarak çizmişiz. Ee, gördüğünüz üzere dirence gelmiş, direnç altı kapanış yapmış. Daha sonra burada destekleri, buradaki desteklere kadar geri inmiş. Buradaki destekten yukarı bakın buradaki direnci geçmiş. Daha sonra buradaki direnç noktalarını geçip kendisine yeni bir yol izlemiş. Ama gördüğünüz üzere grafikte herhangi bir şaşma olmamış. Şunu silelim, şunu silelim.
Bu da evet, gördüğünüz gibi bu da Gözde'nin grafiği. Gözde kapanışını yirmi bir sıfır sekizden yapmış. En yüksek yirmi iki otuz sekizi görmüş. yirmi iki kırkta bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. En düşük yirmi doksan dördü görmüş. yirmi doksan dörtte destek noktası olarak gelen yerlerden bir tanesi, destek üzeri kapanış yapmış. Eğer yirmi doksan dört altında kapanışlar yaparsa on dokuz kırk sekiz ve on dörtlere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Gözde'nin grafiğinde. yirmi iki kırk üzeri kapanışlar, yani aslında en yüksek gördüğü noktanın üstü kapanışlar yirmi altı yetmişlere kadar bir yükseliş olabilir diyor Gözde'nin grafiğinde. Bakın şöyle baktığımız zaman buralar yaklaşık iki bin on üçlere tekamül ediyor. Buradan da baktığımız zaman bakın direnç, direnç, direnç. Burada da kuvvetli direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. En yüksek gördüğü yirmi iki otuz sekiz, yirmi iki kırk noktasına baktığımızda da bakın burası önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor Gözde'nin grafiğinde. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.